Kapıyı yüzüme kapatsaydın. <laughs> Bilemezsen dans edeceksin.
Ya.
No, çekim.
Samantha isterse yaparım.
Bize dans edecek. Okey. Twerk geliyor. O ne yapıyor? O da sana oradan el sallıyor.
Flört etmeye çalıştığımı düşünebilir. Sinirlendiğim şey sürekli sorry demeleri. Yani o kadar çok...
Ay, aslında şimdi gece ve orayı göster.
Hayır. <laughs> Tabii ki hayır. <laughs>
5 sene mi daha, Allah'ım çok var.
Demedim tam olarak.
İşte bilemedi. Soruları bilemedin.
Ha, okey.
Artık alıştım, bırakıyorum.
Ben alışamadım ya.
Kabarsın. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Kingston'ı karıştırıyoruz. O zaman başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün Londra Kingston'dayız. Bugün bir arkadaşımla, çok sevdiğim tatlı bir arkadaşımla Kingston'ı dolaşacağız. Çünkü o burada daha çok yaşadı. Kingston'ı birazcık bize anlatacak. Ve bu şehri dolaşırken, size gösterirken küçük oyunlar oynayacağız. Ah canım benim, nasılsın?
Hello. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben deyim çok ver, çok kibar girdi. Bu kadar kibar değil.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Değil mi? <laughs> Aşk olsun.
Nereye gidelim? Şimdi bugün Kingston'ı tanıtacağız da seninle küçük oyunlar oynayacağız, tamam mı?
Okey.
Elimde yazılarım, oyunlarım duruyor. Küçük küçük oyunlar oynayacağız ama nerede oturalım? Burası, iyi, hemen buradan başlayalım mesela. Burası AVM.
AVM içinde mi kalalım, dışarıya mı çıkalım?
AVM'nin dışını sonra gösteririz bence. O nehir kısmını falan.
Okey, şahane.
Ne nehri? Hangi nehir?
Aa, İçeride çok güzel bir kafe var Fenwick'in içerisinde.
Neredeyiz?
Orada oturabiliriz.
Aa, oraya mı gidelim?
Evet.
Aa, okey. Tam oraya gidelim.
Çok şık görünüyor. London, Clarendon.
Clarendon. Evet, burası Fenwick'in içinde.
Evet.
Burası neresi Nihal Hanım?
<laughs> Burası Kingston Benton Center içerisindeki Fenwick mağazasının art galerisi. Bayağı güzel ve zevkli işler oluyor.
Güzel işler var, değil mi? Evet.
Hatta bu ara indirimdeydi diye biliyorum.
Ne indirimdeymiş, gelin tablo alalım o zaman.
<laughs> Benim favorim bu arada.
Şu çok güzel değil mi?
Evet.
Bunlar çok tatlı.
Umay, bir şey söyleyeceğim. Bence... Aa, ne güzelmiş.
Kaç para? 3950 pound.
Şu afiş tasarım.
Evet. Şunu merak ettim.
Gel sana bir şey göstereceğim.
Şu ne kadar?
Gel.
29.995. 30.000 değil.
Ne kadar?
30.000 değil.
Wow.
29.995.
Bazen Margarita'daki zeytin olmak istiyorum. <laughs>
<laughs> O da güzel. Ben bunları çok seviyorum. Burası böyle bütün markaları bulabileceğimiz bir alışveriş merkezi. Bunun da içinde bir kafesi var. Şimdi Nihal'le sohbete oraya geçiyoruz. Nihal'cim, şimdi Kingston'ı gezeceğiz. Böyle oturup sohbet videosu değil bu. Birazdan Kingston'ı göstereceğiz size ama istiyorum ki Londra'ya yerleşmek isteyenler, belki bölge araştıranlar, hani nerede yaşamalıyız diyenler. Onun için böyle küçük şeyler sormak istiyorum sana.
Evet.
Mesela yani Londra'da neden yaşamak isteriz?
Neden? Ya da sen kendi deneyiminden bahset böyle küçücük. Neden geldin?
<laughs>
Neden Türkiye'yi bıraktın ve Londra'ya geldin?
Benimki biraz eş mecburiyetinden kaynaklı oldu.
Eşten.
Evet. Ya şöyle, buraya gelmek istiyorsanız durumunuza, kendi şartlarınıza bağlı bir konu. Çünkü şeye bakıyor yani, çocuğun var mı, bekar mısın, evli misin? Bütün bunlara göre nerede yaşayacağının detayı değişiyor. Yani çocuklu aileler için bu okey.
Çocuklu aileler için konuşalım biz, tamam mı? Çocuğu olanlar. Genelde çünkü çocuğu olanlar eğitim için çıkmak istiyorlar ya. Gerçi senin çocuğun daha küçük, 4 yaşında.
Evet.
Burada doğdu. Ama yine onu düşünerek geldin büyük ihtimalle, değil mi?
Tabii ki yani. Çünkü bu bölge primary için çok iyi okulları barındıran bir bölge.
Heh. Evet.
Aynı zamanda çocuk Kingston ve Surbiton.
Kingston. Kingston ve Surbiton. Bu da Londra'nın güneybatısı.
Evet.
Değil mi?
Güneybatısı.
Londra'ya çok rahat gidebiliyor musun? Londra'nın merkezine.
Bayağı rahat.
Bu arada Londra'dayız biz şu an.
Evet.
Hani biz hep Londra'ya gidiyoruz deyince başka bir yere gidiyormuşuz gibi. Londra'nın merkezine ne kadar sürede gidebiliyorsun?
Surbiton'dan 20 dakikada gidilebiliyor. Ekspres trenler var. Çoğu beyaz yaka zaten Surbiton'da yaşar. Hatta eski filmlerde bununla alakalı bazı espri konuları vardır.
Ha. Ben sorularıma bakıyorum.
Ya okey.
Sen devam et.
<laughs>
<laughs> Çok soracağım soru var.
Şey denir genellikle yani aşırı düzgün insanların yaşadığı güvenli bir yer ama ruhu olmayan bir yer denir. Şu sebepten <laughs> söyleyebileceğim birkaç yer var.
Ha. Nerenin ruhu var ki? <laughs> Burada yok, var. Var mı?
<laughs> Var evet.
Tamam. Ya biz güneyde bazen stand-up gösterilerini seyretmeye gidiyoruz.
Evet.
Kuzeyliler birazcık bizim tarafa, güney tarafına biraz...
Ya eğer çocuğum olmasaydı o tarafı tercih edebilirdim. Ya burası çok nezih, her şey çok güzel, çok huzurlu, yeşil içerisinde yaşıyorsun.
Evet.
İnsan profilleri çok düzgün. Ama evet sıkılıyorsun.
Eğlencesi mi az?
Evet biraz eğlencesi az.
Heh.
<laughs>
Biraz da onu diyelim. Yani burası öğrenci semti mi sence?
Şu açıdan bakarsak çoğunlukla aile ama şu açıdan bakmak lazım.
Aile mi?
Ekonomik olarak bakınca Londra'ya çok kısa sürede gidebiliyorsun ve Londra merkeze göre çok daha uygun fiyatlı bir bölge.
Heh, onu da soracaktım. Yani burası Londra'nın içinden daha mı ucuz?
Evet daha uygun tabii ki.
Ne ucuz mesela? Ev kiraları.
Kiralar, ev, evet.
Ne kadar fark ediyor peki sence?
Şöyle Londra içerisinde yaşayan bir arkadaşım 3000 küsur pound bir kira ediyor.
Ha.
Bu civarda genelde ortalama 2000-2500 pound civarı.
Ha, 1000 pound falan fark ediyor diyorsun.
Tabii flat ve house olması değiştiriyor işleri.
Değişiyor. Peki marketler, yaşam yani gıda falan çok değişiyor mu sence?
Fiyatlar değişmiyor market konusunda.
Değişmiyor.
Bence değişmiyor.
Evet. Değişmiyor. Ben de ona dikkat ediyorum. En çok fark eden şey burada ev kirası.
Ev kirası olarak.
Bir de belediye vergileri diye bir şey var. Belki ona da değiniriz başka videolarda.
Aslına bakarsan uzak bölgelerin belediye vergisi daha yüksek oluyor. Yaşayan insan sayısı az olunca kişi başına düşen, hane başına düşen evet vergi oranı yükseliyor.
Ha, öyle bir şey mi varmış? Olabilir. Şöyle bir şey yapacağım şimdi. Bazı sorularım olacak. Bu soruları bilemezsen <laughs> cevapları kim biliyor? Ben.
Var mı cevaplar sende?
Cevaplara kim karar veriyor? Ben.
Okey.
<laughs> Bilemezsen Dans edeceksin.
Ya.
Kalkıp dans edeceksin.
<laughs> En sevdiğim şey biliyorsun.
Duydum ki sen güzel twerk yapıyormuşsun. <laughs> Twerk yapıyormuşsun.
Sana güzel yaparım.
Tamam, o zaman bana yap. Kimse görmeyecek. Tamam, ben çekmeyeceğiz onu.
Private dans istiyorsun anlaşılan.
Çık, private dans istiyorum.
<laughs>
Çekmeyeceğiz değil mi yönetmenim? No, çekim.
Samantha isterse yaparım.
Bize dans edecek. Okey. Twerk geliyor. Yani demek ki cevapları yok, bilemeyecek demek ki. Twerk'i bilemeyeceksin demek ki.
Ben her türlü sana dans ederim, sıkıntı yok.
Tamam, bilemeyeceksin.
<laughs>
Bak, o sorulardan önce şöyle bir şey istiyorum senden. Bir İngiliz'e İngilizce kelimeleri kullanmadan hesap isteyelim o zaman. Yani bir kafedesin, hesap iste. Yaşadığı problemler.
Hayır.
O ne yapıyor? O da sana oradan el sallıyor.
Flört etmeye çalıştığımı düşünebilir.
<laughs> Göz kırpıyor, sana göz kırpıyor. Nasıl isteyeceksin hesabı? Ya.
Ya.
İşte böyle farklılıklar var. Türkiye'de alıştığımız birçok şey yok.
Kartımı gösterebilirim belki.
O daha beter ya.
Evet. <laughs> Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
<laughs> Hiç anlamayabilirler yani. Kart mart gösterme bence.
Okey.
Türklerin, bunlar var mı böyle bir aklında? Yani Türklerin çok şaşırdığı, bizim çok oluyor. Ay nasıl ya? Hani yok artık diyebileceğim bir şey yani. Yok artık ya, bu kadar da değil. Hani sinirlendiğim bir şey.
Kötü anlamda mı, iyi anlamda mı?
Kötü anlamda, kötü anlamda. Önce kötü anlamda. Ya yok artık bu kadar da değil ya. Hani bunu da ya, yani Türklere ters gelen mesela. Neyle karşılaşıyorsun? Çok karşılaştığın şey vardır eminim de.
Ya ben şanslıyım birazcık. Gerçekten çok kötü hikayelerim yok bu anlamda. Benim en çok sinirlendiğim şey sürekli sorry demeleri. Yani o kadar çok sorry var ki.
Ay evet.
Geç git kardeşim ya bir noktada yani hani yorma beni.
Evet.
Hani bir de şey oluyor.
Çok.
Günaydın diyor, merhaba diyor. Karşılık veremeyecek kadar hızlı yürüyor oluyorsun. Sonra ona vicdanını yaşıyorsun, vicdan azabı çekiyorsun.
O bir rutin olmuş ya.
Karşılık veremedim, çok hızlı gittim diye düşünüyorsun.
Bana böyle birkaç sene önce biri yaptı. Mira'yı okula bırakmıştım. Eve dönüyorum. Ya zaten böyle işte yeni gelmişiz. Belki 1-2 sene oluyor. Kafamı kapatmışım falan gidiyorum. Yanımdan geçerken adam mı anlayamadım yani ne dediğini. Bana demiş. Ben telefonla konuşuyor falan zannettim. Güldü böyle bir şey yaptı. Günaydın. Ben de şöyle gittim. Döndü arkamdan. Günaydın diyeceksin, gülümseyeceksin falan diye. Allah saydırdı böyle. Dedim ki aman Allah'ım ya hiç bakmayayım gideyim hani kafama bir şey yemeden. Bir de böyle paylıyorlar.
Aa, evet, ona denk gelmedim açıkçası.
Merhaba demem. Ya ben denk geldim. Şimdi ödüm patlıyor.
Ama ben çok minnoş minnoş yerlerdeydim çoğunlukla.
Merhaba.
Onun için çok
Küçük kasabalarda mıydın?
ya daha tatlı insanların olduğu yerlerdeydim galiba.
Kingston mı? Camden mı mesela?
<laughs> Aa, asla Camden demem. Camden'ı hiç sevmiyorum. <laughs>
Ne dersin? Kingston mı?
Kingston.
Soho mu?
Soho. <laughs>
Daha hareketli yerlere gidiyor. Bunlar biraz yaşa göre değişiyorlar. Peki Kingston mı? Shoreditch mi?
Kingston.
Kingston. Aa,
Aslında Shoreditch galiba ya. Yani çok sevmem ama hareketi ve eğlencesi daha fazla.
fazla. Sen biraz hareketli.
Evet.
Buralar daha sakin.
Ya ben çok sakin yerleri sevemiyorum. Tamamıyla bu yaşam yeri tercihlerim çocuktan kaynaklı.
Aynen öyle. Burada yaşamak mı? Kingston'da mı? Ya da buraya böyle gelip gezmek mi? Sadece.
Ya gezmek için buraya çok gelmezdim galiba.
Ha, turistik mi? Onu da soracağım. Yani burası turistik mi?
Ya gelip, evet bir defa gelip görülebilir bir yer ama hani hadi bir Kingston'a gidelim tekrar duygusu olmazdı burada yaşamasaydım.
Peki gelenlerin gezmeye gelip görmeleri değer bir yer mi?
Değer kesinlikle. Değmez diyemem. Çok
Yani ben nehir kısmını çok seviyorum mesela. Kingston, Richmond, senin orası yine, Surbiton, Twickenham, Teddington.
evet, Surbiton.
Yani buralar böyle nehir kısmı. O nehir kısımları zevkli aslında. Şimdi gece ve orayı göstereceğiz size. Daha böyle eğlenceli, hani biraz daha böyle yemek yerleri, pubların ve barların olduğu bir yer.
Ya yazın çok daha keyifli oluyor.
Aslında güzel, bana keyifli. Boğaz'a gitmiş gibi bir hava. Boğaz havası olmuyor ama renkten dolayı.
<laughs> Evet maalesef.
Ama bir beril su görüyoruz ya, onun için burası güzel bir yer. Şimdi mesela şöyle bir şey sorayım sana. Ben sadece evet de ya da hayır de.
Okey.
Londra'daki insanlardan bahsediyorum. Samimi insanlar.
Hayır.
Samimiyetine inandığın insan. Hayır.
<laughs> Samimi değiller.
Peki. Pahalı hayat.
Görece evet.
Türkiye ile kıyasladığında
Hala evet. <laughs> Evet.
pahalı. Güzel hava.
Hayır. <laughs> Tabii ki hayır.
<laughs> Sen yazın mıydı o ya? Yok, Eylül aylarında bir Türkiye'ye gidip gelmiştin. Burada da havalar biraz güzeldi. Ben bir hikaye paylaştım şey diye.
Ya
Hava çok güzel, muhteşem diye <laughs> hikayelerime Nihal şey yazmış. Sen güzel havayı unutmuşsun ya. Türkiye'den yeni dönmüştü çünkü dedik galiba bana artık güzel geliyor buranın havası.
bir arkadaşımla konuştum bugün, Bodrum'da yaşıyor. Dedim ki bugünlerde havalar güzelleşti, daha iyi hissediyorum. Burada da çok soğudu ya dedi.
Ya Bodrum'da soğuk.
Kaç derece dedim? 12 derece dedi. Burada hava 6 derece. <laughs>
Bir ara eksileri gördük. Çok soğuktu 2-3 hafta.
Evet.
Ama bu sene alışmadık mı?
Alıştım kesinlikle.
Bence bu sene 6.
Soğuk gelmiyor.
yıl. Senin de mi 6-7?
Hemen hemen evet.
Tamam.
Benim için değil ama totalde 6.
Demek ki havaya 6. yılda alışıyorsunuz. Biz bu sene gerçekten soğuğuna alıştım.
<laughs>
Çünkü tişörtle kapının önüne çıkıp çöpümü atıyorum falan.
5 yıldan sonra her şey kopuyor bence.
Bence de. Artık her şey.
Düşünmeyi bırakıyorsun, hissetmeyi bırakıyor gibisin.
Ya bize de ilk geldiğimizde şey demişlerdi. 5 sene ya, 5 sene sonra. Ay çok uzun gelmişti. <laughs> 5 sene mi daha, Allah'ım çok var falan diye anlamadık da geçti bitti.
Bir şekilde geçti.
Vallahi bir şekilde geçti, alıştık. Peki stresli hayat.
Aa, hayır.
Güzel sokaklar.
Evet.
Mutlu son.
<laughs> Evet.
Tamam. Güzel, o zaman evet daha fazla.
Galiba.
Londra'nın tamam.
Evet.
Bu adamlar gerçekten bu işi çok iyi biliyorlar dedirten şey.
Hiç bilmiyorum.
Hiçbir şey dedirtmeyin.
Düşündüm. Hiç, bu konuyu düşündüm. Gerçek Oğuz'a bile sordum.
Yok. Ha?
Şey bir şey çıkmadı. Hani bu işi çok iyi yapıyorlar dedikleri.
Ben bir şey diyebilirim ya. Müzikal.
Müzikalleri çok iyi.
Evet.
Eğlence hayatı güzel gerçekten.
Müzikalleri. Müzikalleri gerçekten muhteşem. Yani sahne tasarımları bu nasıl böyle diyorsun.
Kesinlikle çok iyi.
Ona gerçekten özeniyorum ya.
Evet. Çok güzel klasik müzik dinletileri var. Gerçekten çok kaliteli.
Sanata ulaşmak çok kolay burada.
Sanat, evet.
Ben onun için çok seviyorum. Yani şöyle ulaşmak kolay. Yani gitmek çok kolay. Parası da öyle. Çok cüzi rakamlara gidebiliyoruz biz mesela.
Evet.
Yani
Yani çok zorlamıyor. Kimsenin bütçesini çok zorlamıyor yani.
30 pound'a buluyorsun mesela. 35 pound'a da gittim ben. Çok güzel müzikallere. Londra'da yaşamamızın bir avantajı belki. Londra dışında yaşasak bu kadar kolay ulaşamayız belki. Hani yol parasıydı falan ekstralar olacak. Belki onun da avantajı var.
Evet.
Gerçekten adamlar müzikali iyi yapıyorlar. Peki buraya ilk kez gelen, Londra'ya ilk kez gelen neye şaşırır? Türkler.
<laughs> Ben kendi deneyimden bahsedeyim.
Bahset.
Alkol almak istemediğim bir günde pub'a gittik. Herkes alkol alırken ben de su alayım bari dedim ve su alkolden daha pahalı. Ya biradan daha pahalıydı.
Evet, o pahalı.
<laughs> Galiba 4 pound'tu bira, suya 6 pound civarı bir şey vardı.
Niye su içiyorsun ki yani?
Suya ihtiyacım <laughs> vardı.
Burada herkesin biraya ihtiyacı var çünkü.
Evet, doğru. Bu cidden şaşırdığım bir şeydi.
Evet, o doğru. Kingston sakin bir yer mi? Gençler için sıkıcı bir yer mi dersin?
Ya çok sıkıcı bir yer diyemem ama tabii ki Central London'la kıyaslayınca
Gece hayatı var mı?
var, evet.
Var mı Kingston gece hayatı?
Var var. <laughs> Gece hayatı.
Gece hayatı derken ne var? Yani mesela şöyle bir şey var. Hani ona da şok oluyorsun ya. Saat 6'da mesela, şu an saat 6'ya yakın. Birazdan sokağa çıkacağız. Saat 5'te 6'da böyle bir eve gitme isteği doğuyor mu sende? Bende doğuyor eğer bir programım yoksa akşam bir yere gitmeyeceksem.
Yani restorana gitmeyeceksem, bir müzik dinlemeye bir yere gitmeyeceksem evet.
Heh.
Ama nehir kenarına geçince hayat devam ediyormuş gibi hissettiriyor birazcık daha.
Heh. Yani lokal oluyor da burada onu söylemek istiyorum. Lokal yaşanıyor. Biraz, yani Türkiye'den çok bambaşka değil mi? Hani Türkiye'de hiç böyle kültür yok.
Ya tabii canım, yani gecenin üçünde istediğimiz şeyi buluruz hani.
Yani adamların saatleri evet. Ha, öyle yani her şey saatli ve bir yerden sonra da her yerin bölgesi şeyi var ya, bölgesi var işte. Saat atıyorum 5'ten sonra insanlar kahve içmeyi bitiriyor. Şimdi mesela bu kahve içtiğimiz yer 6.30'da kapanıyor.
Evet. Burası çok geç saate kadar duruyormuş, evet.
6.30 çok geç saat bize şu an. 6.30'a kadar bir kafe açık bulduk ve içiyoruz.
<laughs> Şeref o zaman.
Genelde canım şerefe.
<laughs>
Genelde 5'te kapanıyor.
Sonra 5'ten sonra ne yapıyoruz? Pub'lar var mesela. 5'ten sonra insanlar pub'a gidiyorlar.
Publar, evet.
Genelde 11-12'ye kadar orada bira içiyorlar.
Publar var.
Gece kulübü gibi var yani yerler, değil mi?
Evet.
Çünkü burada üniversiteler var.
Üniversiteler.
Kingston üniversiteleri var ve kampüsleri var birkaç tane. Öğrencilerin de tercih ettiği bir bölge bu arada.
Evet. Ya öğrenci hayatı yaşamak için bence ideal bir yer. Hem bütçe olarak hem sıkılmayacağın, merkeze kolay erişebileceğin birçok anlamda avantajı var tabii ki.
Güzel bir yer değil mi? Kingston'da kaç köprü var?
<laughs> Tahminimce iki köprü olması lazım. Yani bir köprü Kingston sınırları içerisine giriyor mu bilmiyorum <laughs> açıkçası. Hiç düşünmedim.
Cevabını vereyim mi vermeyeyim mi ya?
Söyle.
Üf, ama bilmemesi lazım ya şimdi.
İki mi?
Twerk yapacak çünkü. İki tane varmış ya. Biri bu büyük ana köprü, biri de Clattern Bridge diye bir yer.
Tahmin ediyorum. <laughs>
Peki turistik mi, lokal mi diye soracağım bir daha. Turistik mi, lokal mi Kingston?
Lokal.
Lokal mi?
Evet.
Turistik olabilir. Ben turistik diye karar verdim. <laughs> Daha çok kafe mi var, pub mı var?
Pub var.
Pub mı daha çok? Ha, ben hep kafelere gidiyorum ya.
<laughs> Sürekli publar.
Sen pub'a mı gidiyorsun? Daha çok pub. Bence kafe var.
Sen öyle diyorsan okey.
Saydırttım ben, öyle çıktı. Gece hayatı var mı yok mu?
Görece var.
Var var. Ona da yok diyemeyeceğim, var. Dans edeceksin o zaman. Bilemedi. Yok.
<laughs> Neyi bilemedim tam olarak?
İşte bilemedi. Soruları bilemedin.
Sen öyle karar verdin.
Tam olarak neyi bilemediğini ben de bilemiyorum. <laughs> Çünkü twerk yapması lazım. Burada neye alıştık? Ben mesela yağmurda Türkiye'de böyle saçım açık yürümezdim. Hiç yürüyemezdim. Çünkü ben hop diye kabarırım.
Korkuyorum. Evet.
Kabarırım.
Ha, okey.
Artık alıştım, bırakıyorum.
Ben alışamadım ya.
Kabarsın ya.
Hayır, ben alışamadım.
Alır bak kapatmış.
Hayır.
Ben böyle alıştım yağmurda. Bak şakır şakır yağmur yağıyor. Şu an çok net görmüyorsunuz ama ıslanıyoruz, ıslanalım.
O kadar romantik bir ruhum yok galiba ya.
Ben de hiç romantik değilim ama bu ülke beni romantik yaptı.
<laughs>
Bak ne güzel ıslanıyoruz. Ay, dans edelim.
Şurada şeyin çekildiğini.
Aa, twerk.
<laughs> Hayır ama şurası şey gibi görünüyor.
Şş, kız meydanda twerk. Meydan.
Lele Band vardı ya, onun dansı burada yapılmış gibi hissettiriyor ortam.
Hadi yap. Ne dans?
Ama şeyim yok, <laughs> partnerim yok.
Partnersiz yap.
Kimle dans edeceğim?
Twerk mi yapsın? Yok, twerk istiyorum. Ben bunu kabul etmem Can.
<laughs> Şu an yapamam.
<laughs> Evet. Kaybetti ve twerk yapıyor. İşte kaybetti yarışmayı. Hadi bakalım saçını. Kendini görerek mi dans ediyorsun? Twerk dedim ya.
Yayınlayamam.
Burada çok güzel craft biralar yapılıyor. Bayağı lezzetli, değişik aromalı çeşit çeşit bira var. Eğer tadım yapmak isterseniz, bira konusunda farklı meraklarınız varsa kesinlikle güzel bir adres.
Kingston merkezde burası da.
Evet.
İçerisi dolu. Nihal'cim burası da Poor Boys değil mi?
Evet, burası çok meşhurdur.
Burası çok popüler.
Önünde hafta sonları, hafta içi de dahil olmak üzere çok uzun kuyruklar oluyor genelde.
Evet, acayip kuyruk oluyor. Biz buraya hiç o kuyruk...
O kadar lezzetli olduğunu düşünmüyorum ama tabii ki İngiliz kriterleri.
Evet, acayip kuyruk oluyor burası.
Evet.
Kingston ara sokakta bulabilirsiniz.
Poor Boys.
Poor Boys. Bak yine kapının önünde. Ha, bak yine sıra var işte.
Evet, evet doğru.
Aa, bu yağmurda da sıra varmış. Sıranın sonu nerede bakalım. İşte o kuyruk. Vallahi yine en az 30 kişi vardı.
Evet, var.
Şimdi nehre doğru gidiyoruz. Ben bu evleri de seviyorum Nihal Hanım.
Ben de çok seviyorum. Balkonun oluşu, yazın olan manzarası harika oluyor.
Ya. Şöyle hemen önümüz nehir efendim.
Evet.
Bir şey diyeceğim. Bu gece de köprünün ışıkları mı yanmıyor Nihal?
İleride ileride yanıyor bence. Evet, yanıyor.
Ya böyle balkondan çıkıp hemen su. Çok güzel.
Şurayı.
Heh, bir de buraya çok geliyoruz. Gerçi burada ben garip bir şey yaşadım yani Nihal Hanım, değil mi sizle buluştuğumuzda?
Ha?
Ben çalışan zannettim, çocuğa su getirir misin dedim. Su alabilir miyiz dedim. <laughs> Dövecekti beni, ben burada mı çalışıyorum? Ne diyorsun sen diye.
Ayağa kalkmış, kendi getiriverdi. <laughs> Birileri sinirli bu gece.
<laughs> Öyle deyip. Oo. Buranın da sarı ışıklarını seviyorum. Neyse buraları. Bak kız git, köprü yanmıyor bugün.
Aa, evet, aşağıdaki ışıklar yanmıyor.
Köprünün ışıkları yanmıyor bugün ya.
Benim favori pubum da burası.
Benim de burası. Benim de burası.
Evet, hadi yukarı çıkta çok güzel botlar var. Kiralanıyor bunlar. 2 saatlik turlar şeklinde. Ve Westminster'a kadar gidip geri dönebiliyorsun onlarla. Evet, güzel bir gezinti, eğlenceli bir nehir turu oluyor.
Bunu kendimiz kiralayıp Westminster'a kadar gidebilir miyiz bunlarla?
Evet, kendin sürüyorsun.
Aa. Aa, çok güzel.
Yani şarabınla, peynirinle.
Evet, bunu söylüyorum ben, 2 senedir yapmıyoruz Nihal.
Hadi yapalım bu yaz.
Yapalım. Bu yaz yapalım.
<laughs>
Evet, nehir kenarı da böyle Kingston'ın efendim.
Hadi favori yerimize girelim o zaman.
Hadi gidelim. Şimdi dedikodu saati arkadaşlar. Birilerinin dedikodularını yapacağız.
Evet, şimdi biz biraz bırakırsanız eğer dedikodu yapacağız.
<laughs>
<laughs> Şuraya tepeye çıkıp oturup biraz nehir seyredeceğiz. Belki birazcık birlikte yaparız dedikodu.
Buradan yetkililere sesleniyorum. Yazı erken getirin artık ya.
Evet, lütfen ya.
Çok oldu bu.
Bize kış çok oldu. Dedikoduya katılır mısınız Şenay Hanım? Hadi, hadi gir. Ya.
<laughs> Sorry.
<laughs> Kapıyı yüzüme kapatsaydın.